Twitter üzerinden şifremi nasıl görebilirim veya şifre sıfırlama işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Twitter'a erişmek için mobil cihaz kullanıyorsanız Android için Twitter, iPhone için Twitter veya mobil nokta twitter nokta com kendinize bir şifre sıfırlama gönderebilirsiniz. Karşılama sayfasına gidip giriş yap deyin ve ardından şifremi unuttum sayfasına, yani o butona tıklayın. Şifre sıfırlama isteğinde bulunmaya çalıştığınız e-posta adresini veya kullanıcı adınızı girin. Hesapla ilişkilendirilmiş bir telefon numaranız var ise S M S yoluyla sıfırlama almayı seçebilirsiniz. Bu şekilde telefon numaranıza geçici olarak tek kullanımlık şifre gelecektir ve bu şifre ile Twitter hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Evet, vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak sizler de Twitter üzerinden hesaptaki şifre sıfırlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.